Sistemde biliyorsunuz iki tane temel tablo var. Bunlardan bir tanesi personel, diğeri puantaj. Siz bu iki tablodaki verileri kullanarak kendiniz raporlar oluşturabiliyorsunuz. Eğer puantajdan rapor yapacaksanız dizayn edilebilir puantaj raporlarını, personelden rapor yapacaksanız dizayn edilebilir personel raporlarını kullanabiliyorsunuz. İsterseniz öncelikle personel raporlarından bir dizayn yapalım. Bakalım daha önce yapılmış mı? Herhangi bir dizayn yapılmamış. Şimdi geliyorum buraya. Yeni kayıt dedim. Raporumun kodunu veriyorum. Kodlamasına 100 dedim. İşte kan grubu, kan grubu listesi dedim. Raporumu 3 tane başlık kullanabiliyorum. Şuraya şu şekilde işte aralarında boşluk vererek yapabiliyorum. İşte iş yeri adres sicil bilgisi gelsin mi? Gelmesin dersem getirmez. Tarih saat gelsin mi? Satır sayısı kaç satır olsun? İşte 50 satır olsun diyorum. Arada çizgi olsun mu? Evet olsun. Kaydediyorum. Raporumun bu ilk sayfası. Detay kısmına geliyorum. Detayda da raporumda yer alacak kolonları belirliyorum. Yani hangi bilgiler olacak? Yeni kayıt diyorum bakın. Burada alan koduna geliyorum. Alan kodunda bana personel kısmında olan, personel tablosunda olan alanlar, field'lar geliyor. Bakın personel kodunu seçtim. Diyorum ki ilk bilgim personel kodu olsun. Yalnız bakın personel kodunun başlığı böyle personel kod şeklinde olmasın da mesela kısaltıyorum. Pers kod olsun. Bakın burada üstünden geçtiğim zaman kolonunu ayarlıyor. Ve uzunluk değeri olarak da ne kadar bir bilgi öngörmüşüm? 1'den başlayıp 5'e kadar devam etsin. Personel kodum daha uzun olsaydı o bilgiyi uzatabilirdim. Kaydettim. Daha sonra tekrar yeni kayıt diyorum. Başka ne bilgim gelsin? Personel adı ve soyadı gelsin. Bakın adı ve soyadı gelsin. Burada personel adı soyadı demiş. Personel kısmını kaldırıyorum başlıktan. Adı ve soyadı gelsin.
Daha sonra ne gelsin? TC kimlik numarası gelsin. Bakın alanı nasıl arıyorum? Yıldız isminden arayacaksam TC kimlik no seçtim. Başlığı aynen öyle kalabilir. Ve kaydettim. Bir de ne lazım? Asıl bana lazım olan kan grubu lazım. Yıldız kan grubu diyorum. Bakın kan grubunu getirdi. Bir de kullanılıp kullanılamayacağı. O önemli. Çünkü adamın yani rahatsızlık geçirmiştir. O kişiden kan alamazsınız. O da önemli. Kan grubu, kanı kullanılabilir mi? Kanını kaldıralım. Kullanılabilir ya da durumu diye kendimiz yeni bir başlık oluşturalım. Durumu. Evet. Şimdi raporumu aynen böyle dizayn ettikten sonra çıkıyorum bu ekrandan. Bakın burada rapor tipini seçiyorum. Hangi rapor tipiyle rapor alacaksam. Yaptığım rapor tipimi seçtim. Listeyi güncelle diyorum. Ne yapıyor? Tüm personelimi getiriyor. İsterseniz diğer filtreler ekranından personelinizi istediğiniz kriterlere göre filtreleyebilirsiniz. Bakın ekrana rapor alıyorsunuz. Bakın ne yaptı? İş yeri iş yeri getirdi. Mesela bakın şu kolon birazcık dar çıktığı için ne yapmış? Yarıda kesmiş. İsterseniz eğer o kolonu açabilirsiniz. Mesela hemen düzenleyelim onu. Bakın tekrar rapor dizaynına gidiyorum.
Durumu kısmı mı?
Evet, durumu kısmı. Yani oradaki değer 6 karakterden büyük ama biz 6 karakter vermişiz sadece. Bakın detayı kısmına geliyorum. Kullanılabilir mi? Bakın uzunluk 5 karakter vermiş. Ben 15 karakter veriyorum. Şu anda tamamı çıkabilir. Şimdi çıkalım buradan. Tekrar rapor aldığım zaman
Bu raporlamalar şeyde var mı bize muhasebe kısmında?
o kısımda böyle bir uygulama yok. Bordroya özel bu. Bakın gördüğünüz gibi
İşte ben onu istiyordum.
Burada var. Şimdi isterseniz bunları doğrudan Excel'e atabiliyorsunuz. Bakın, Excel'e rapor dediğiniz zaman bunları doğrudan Excel'e gönderme şansınız var.
Yani bütün hani kullandığımız şeyleri şeyleri bütün programlar.
Ben Mahmutlara bunu diyordum. Şey yapmadılar. Ben bunu göstereyim. Bak sizin yazılım farklı mı tabanı bununla mı? Bordro ile mi olsun?
Hayır, aynı.
Tamam, benimki olabilir. Yani olabilir.
Yalnız hani ya buradaki raporlar gördüğünüz gibi liste rapor yapıyoruz. Yani çok hesaplama mantığı yok bunun içerisinde.
Yok zaten ben hesaplama olarak değil. Excel'e aktaralım. İstediğimizi yapalım. Ne yapalım? Dizayn olarak.
Evet. Excel'e atarken müdahale ederseniz böyle hatalar verebilir. O yüzden müdahale etmemek gerekiyor.